Togg'un kaptanı, Türkiye'nin kaptanı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, İngiliz teveccühünüz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Milli gurur Togg'un üretildiği ve Türkiye'nin dört bir yanına uğurlandığı topraklarda başka bir heyecan vardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, batarya fabrikası inşaat başlangıç töreni için geldiği Bursa Gemlik'te böyle karşılandı. Togg'un direksiyonuna geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gemlik caddelerinde güçlükle ilerleyebildi.
Türkiye'nin yerli ve milli otomobili Gemlikli Togg.
Milletimizin hizmetkarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Bursa'nın hizmetkarları.
Türkiye'nin otomobili caddelerde boy gösterirken şimdi de o otomobilin kalbi olan batarya üretimi için inşaata başlandı.
Ya Allah, Bismillah diyor, butona basıyoruz. Hayır olsun inşallah. Bizim bu ülke ve gelecek nesiller için yapacaklarımız asıl şimdi başlıyor.
Bursa'ya yapılan bu dev yatırımla birlikte batarya üretiminde küresel aktör olmak için kritik bir eşik daha aşıldı.
Türkiye'yi elektrikli araçlarla birlikte şarj ve batarya teknolojilerinde de Avrupa'nın üretim üssü yapmayı hedefleyerek yola koyduk. İşte bugün Türkiye'nin batarya teknolojilerinde güçlü bir oyuncu olmasını temin edecek devasa bir yatırımın daha adımını atıyoruz. Togg, akıllı cihazlarının bataryalarını üretmek üzere Farasis Enerji Ortaklığı ile kurulan Siro, hücre teknolojisinin ülkemizde geliştirilmesini ve üretimini gerçekleştirecektir. Özellikle batarya teknolojileri alanında yapılan yatırımlar Türkiye'nin dünyadaki yerini değiştirecek potansiyele sahiptir.
Türkiye az sayıda ülkenin sahip olduğu hücre geliştirme ve üretme yetkinliğine ulaşacak. Cari açığın azaltılmasına da önemli katkı sağlayacak.
Siro bu yatırımla on yılda milli gelire otuz milyar avronun cari açığın azaltılmasına on milyar avronun üzerinde katkı sağlayacak, istihdama da yedi bin çalışanla destek verecektir. Zira şu anda otomotivde yaşanan çip krizinin benzerinin gelecekte batarya konusunda çıkacağı da anlaşılıyor. Siro işte bu kritik dönemde hem iki bin otuzlara kadar devam edecek arz açığını değerlendirecek hem de Togg üretimi için batarya arz güvenliği sağlayacak.
Törende Sanayi ve Teknoloji Bakanı Bursa Milletvekili adayı Mustafa Varank da konuştu.
Bir bir Türkiye'yi kalkındıracak, ekmeğimizi büyütecek Türkiye'nin nişaneleri projelerini, Türkiye yüzyılının nişaneleri projeleri Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hayata geçiriyoruz. Ben sadece bir Bursalı olarak şu teşekkürü yapmak istiyorum. Önce Türkiye'nin otomobili fabrikasını, daha sonra da bu batarya fabrikası yatırımını bizzat Gemlik'e, Bursa'ya kazandırdığı için Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı arz ediyorum.
Siro Batarya Geliştirme ve Üretim Kampüsü hem TOGG ve yeni nesil araçlar için hem de yenilenebilir enerji depolamak için batarya geliştirecek, üretecek.
Elektrikli araçlarda kullanılan hücreler özellikle büyük ihtiyaç olacak ve Avrupa henüz buna çok hazırlıklı değil. Şu an gerçek anlamda planlanan ile üretilecek hücreler arasında gerçek anlamda ciddi bir şey var, ihtiyaç var, ihtiyaç boşluğu var ve biz onu doldurmayı hedefliyoruz.
TOGG'la Çinli enerji devi Farasis ortaklığında kurulan Siro, geliştirdiği tüm ürün ve çözümlerin fikri mülkiyetine de sahip olacak.